Bu parçada sıfat görevli kaç sözcük kullanılmıştır? Sol kıyıda derken arkadaşlar sol kıyı isminin önüne gelen bir sıfattır. Üst yanında derken üst yan sıfattır. Büyük bir tümsek, bir ismin önüne gelince sıfat, büyük ifadesi ismin önüne gelen zaten bir niteleme sıfatıdır. Sert bir toprak yığını, bir yine sıfat toprak isminin önüne geldiği için sert burada ne olacaktır? Yine gördüğünüz gibi niteleme sıfatı olacaktır. Bu tümseyin derken bu ifadesi ne olacaktır? Bizim için tabii ki gördüğünüz gibi sıfat olacak. Dikenli bir ot, ot isim, o yüzden bir sıfat, dikenli ifadesi sıfat. Başka ne bir çiçek ne de bir yeşillik biterdi derken buradaki birler tabii ki ismin önüne geldiği için arkadaşlar sıfattır. Bir sürü sıfat bulduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane sıfat var. Cevabım E şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük sıfat tamlaması kurmaz? Aynı gün, değil mi? Buradaki aynı ifadesi gün isminin önüne geldiği için sıfat tamlaması. Her söz arkadaşlar belgisiz sıfattır ve bütün sıfatlar sıfat tamlaması kurar. Bir çözüm, bir sözcüğü ismin önüne yeter ki gelsin hemen sıfat kurar. Bu iş işaret sıfatı arkadaşlar. Bu işler sıfat tamlaması. Doğduğum günü gösteriyor evdeki takvim derken doğduğum ifadesi sıfat. Ama buradaki gün isimdir. Hangisi sıfat değil diyor. Dolayısıyla buradaki gün isim olduğu için sıfat değildir. Cevabım E. Bu parçada numaralanmış sıfat türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Melez yaprak. Nasıl yaprak? Melez yaprak. Nasıl sorusunu sorup cevap alabildiğim için niteleme sıfatıdır. Dolayısıyla Denizli ve Edirne gider. Bitimsiz bir zaman. Nasıl zaman? Bitimsiz zaman. Bu da niteleme sıfatı. Yani ikincisi de niteleme sıfatıdır. Buradaki 1, 2, 3, 4, 5 gibi sayı anlamında kullanılmamış. X zaman demek istemiş arkadaşlar. X zaman dediği için de X olan belirsizdir. Belirsiz olan her şey zaten belgisizdir ve belgisiz sıfat. Yani niteleme, niteleme, belgisiz, niteleme, niteleme, belgisiz. Burada sayı demiş, yanlış. A'yı eliyoruz. Huysuz kuş. Nasıl kuş? Huysuz kuş. Niteleme. Başka yüzyıl. Nasıl yüzyıl? Başka yüzyıl ifadesi belgisiz. Yani niteleme, niteleme, belgisiz, niteleme ve belgisiz olacak. Cevabım Bursa. Her öğretmen iyiyi, doğruyu, güzeli öğretmeyi hiçbir zaman yılmamayı ilke edinmelidir kendine. Cümlesindeki sıfatın özdeşi aşağıdakilerden hangisinde vardır? Her öğretmen ifadesindeki her öğretmen isminin önüne gelmiş. Hiçbir zamandaki hiçbirini arkadaşlar zaman isminin önüne gelmiş ve bunlar nedir bizim için? Şöyle iki tane belgisiz sıfat var. Dolayısıyla biz aşağıda ne arayacağız? Belgisiz sıfat arayacağız.
Amansız gece niteleme sıfatı, dört yan sayı sıfatı, bu gamlar işaret sıfatı, bunu eliyoruz. Bu uyanma vakti, bu uyanma diyor arkadaşlar, işaret sıfatı, bunu da eliyoruz. Esen dallar niteleme sıfatı, bunu da eliyoruz. Dalga dalga hücum edip pişmanlıklar unutuşun o tunç kapısını zorlar. O tunç kapı arkadaşlar işaret sıfatı. Hatırlar bir gün, buradaki bir x anlamını verdiği için belgisiz sıfattır. Bir cam derken belgisiz sıfat. Duran bir bulut, bir yine belgisiz sıfat. Duran niteleme sıfatı, bir yine belgisiz sıfat arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Cevabım Denizli, çünkü burada belgisiz sıfat vardı gördüğünüz gibi. Ebedi aşığın, ebedi aşık niteleme sıfatı. Tekrar söylüyorum. Bir bulut, bir gün, bir cam, bir kuş. Bir eğer ki bize X anlamını veriyorsa nedir bizim için? Belgisiz sıfattır. Eğer 2, 3, 4, 5 gibi sayı yerine getirebiliyorsanız sayı sıfatı. Ama burada X anlamını verdiği için belgisiz sıfat ve cevap Denizli. Bu parçada aşağıdaki sıfat türlerinden hangisi yoktur? 108 yıl önce, 108 yıl, kaç yıl? 108 yıl. Bu bizim için sayı sıfatıdır. Denizli şıkkını eliyoruz. 1 Ağustos günü. Buradaki 1 X Ağustos, herhangi bir Ağustos ayını kastettiği için belgisiz sıfattır. Bu durumda Edirne şıkkında eliyoruz. Almanlar Belçika'ya saldırınca İngiltere'de Almanya'ya savaş açtı. Dünyanın kaderini değiştirecek Birinci Dünya Savaşı işte böyle başladı diyor. Bu olayın kıvılcımı 1,5 ay önce 28 Haziran 1914'te Saraybosna'da atılmıştı. Avusturya Macaristan İmparatoru Ferdinand o gün, hangi gün? O gün işaret sıfatı, Saraybosna'yı ziyaret ediyordu. Suikast silahından çıkan kurşunlar o an ikisinde orada yaşamlarını yitirmelerine neden oldu. Şimdi kaderini değiştirecek savaş. Nasıl savaş? Kaderini değiştirecek savaş niteleme sıfatı. Soru sıfatı yok. Cevabım A. Aşağıdaki dizelerin hangisinde türemiş bir sıfat vardır? Türemiş sıfat arkadaşlar ne alması gerekiyor? Yapım eki almış olması gerekiyor. İlk sevgilimin gülüşüne benzer bir Nisan havası değil mi esen? İlk burada sıfat, bir sıfat, ikisi de yapım eki almadığı için basit sıfattır. Bu yüzden A şıkkını eliyoruz. Süt beyaz bir martıyım açıklarda, gemilerde ben yol gösteriyorum. Bir burada arkadaşlar nedir yine bizim için? Gördüğünüz gibi bir martıyım diyor. Sıfattır ama yapım eki almadığı için basit. Tozlu yollarından geçtiğim uzak ikliminden şarkılar getirdim sana. Toz burada isim, tozlu. Buradaki l yapım eki almış, türemiş. Tozlu yol. Nasıl yol? Tozlu yol. Bu da bir sıfattır. Gördüğünüz gibi sıfat yapım eki aldığı için türemiştir. Cevabım C. Burada zaten sıfat yok. Dün bir gölge. Buradaki bir sıfattır. Buradaki bir de sıfat arkadaşlar ama yapım eki almadığı için basit sıfattır. Cevabım C şıkkı.
Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisi sıfat tamlaması kurmamıştır? Bir pire için bir yorgan yakılmaz. Bir pire sıfat. Bunu eliyoruz. Bir kimsenin adı çıkacağına canı çıksın. Bir kimse diyor arkadaşlar. Sıfat. Bunu da eliyoruz. Bir söz ara bozar. Bir söz ara düzer. Bir söz. Sıfat. Bir musibet bin nasihattan yeğdir derken bir musibet sıfat. Bir yemem diyenden kork. Bir oturmam diyenden. Sadece yemem diyenden kork. Buradaki bir sadece yerine kullanıldığı için arkadaşlar nedir bizim için? Edattır. Bu yüzden cevabım E şıkkı olur. Bu açıklamaya uygun bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Sıfat tamlamasında sıfatla isim yer değiştirilir. İsme iyelik eki getirilir ve ardından bu öbek bir ismi niteler. Bu tür sıfatlara yapıca, kurallı birleşik sıfat denir. Şimdi bakıyoruz. Yeni aldığı evi çok genişmiş, ben beğendim. Evi güzelmiş, bana ne? Bana insan lazım. Aşağıdaki evin sahibi biraz önce seni sordu. Buralarda yok arkadaşlar. Aklı karışık bir insan yolunu bulamaz. Şimdi arkadaşlar buraya bakmanızı istiyorum. Karışık akıl ifadesi. Karışık akıl ifadesi bir sıfat tamlaması mıdır? Evet. Nasıl akıl? Karışık akıl. İkisini yer değiştiriyoruz. Bakın aklı karışık. Bakın aklı karışık. Bu sefer bu sıfat oldu. Nasıl insan? Aklı karışık insan. Bu da isim oldu. Aklı karışık insan ifadesi de gördüğünüz gibi bir ne oluşturdu? Sıfat tamlaması oluşturdu. Bu yüzden cevabım Denizli. Evi barkı terk edip izini kaybettirmiş adam. Burada da bir şey yok. Cevap Denizli şıkkı. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde sıfat görevli sözcük kullanılmamıştır? Köprüye varmak üzereyken ayağım burkuldu diyor. Şimdi baktığımızda burada bir sıfat var mı? Yok. Karşı sokaktaki inşaatın sesi herkesi rahatsız etti. Karşı sokak ifadesi arkadaşlar bir sıfattır. Umutsuzluğa kapılan insanların zaafları var. Nasıl insan? Umutsuzluğa kapılan insan. Bu bir sıfattır arkadaşlar. Bu sorun işaret sıfatıdır. Bundan böyle senden ayrı yaşamam olanaksız. Burada sıfat yok. Cevabım Bursa. Bu dizelerle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Gösterin bilmece yol, ey yedinci kat gök esrarını aç. Annemin duası düş de perde ol bir asa kes bana ihtiyar ağaç. İhtiyar ağaç. Nasıl ağaç? İhtiyar ağaç. Nasıl sorusu beni niteleme sıfatına götürür. Kesinlikle niteleme sıfatı var burada arkadaşlar. Türemiş sıfat var mı? Bir asa. Bir asa ifadesi de belgisiz sıfattır. Çünkü buradaki bir x anlamını verdi. Sayı olarak 1, 2, 3, 4, 5 anlamını değil. Bu da var. Devam ediyoruz. Bilmece yol. Nasıl yol? Bilmece yol. Buradaki bilmekten bilmece ifadesi arkadaşlar yapım eki aldığı için yapım eki alan sıfat nasıl sıfattır? Türemiş sıfattır. Dolayısıyla türemiş sıfat da var. 7. kat. Kaçıncı kat? 7. kat. O da sayı sıfatıdır. Hepsi var. Cevabım E.
Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede sayı ve niteleme sıfatlarına yer verilmiş. 150 yıl. Bu sayı sıfatı, düşsel yaratım, bu da niteleme sıfatı. Doğru. Bu sözcüğü işaret sıfatıdır. Bugün bu çalışmalar, hangi çalışma? Bu çalışma işaret sıfatı. Bu da doğru arkadaşlar. Sıfat görevli bir sözcük kullanılmıştır. Bu kurgu. Bu da doğru gördüğünüz gibi. Sıfat görevli iki sözcük vardır. Her gün yeni bir bilgi bulgu ile karşılaşıyor insanlık. Her gün sıfat, yeni sıfat, bir sıfat. Gördüğünüz gibi sıfat görevli 3 sözcük var. 2 değil cevabım Denizli. Yeni sözcüğün niteleme sıfatıdır. İnsanın düş gücü kendi dünyasını yok etse de yeni dünyalar, nasıl dünya? Yeni dünya niteleme sıfatı. Bu da doğru, cevap Denizli. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bir isim hem işaret hem de soru sıfatı almıştır? Rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan sesin nerede kaldı? Kar içindesin. Burada yok. Kal, çizsin hülyamız mat ufkumuza, gümüşlü sabahlar, altın akşamlar. Altın akşam niteleme sıfatı, gümüşlü sabah, gümüşlü sabah niteleme sıfatı, başka da yok. Sevgi, şefkati ben kimden aldım? Bu aşka o hangi kudretle daldım? Bu aşk arkadaşlar işaret sıfatı. O hangi kudret? Ha. Kudret burada isim. Hangi soru sıfatı? O işaret sıfatı. Cevabım C. Ne aldımsa onu doğadan aldım. Neyin varsa doğaya vereceğim. Tutku dinmez susuzluğu insanın hangi çeşme olursa açıp içiniz. Hangi çeşme ifadesi bizim için ne olacaktır tabii ki? Soru sıfatı ama burada da işaret sıfatı yok. Cevabım C.